Aşiret paket denilince aklına ne geliyor? Döneminde Türkiye'nin en çok satan arabası, Passat. Hele ki bir de aşiret paket ve Higlonsa, öf diyorum, orta sınıfın en klas arabası diyebilirim. Üreticisi Alman markası olan Volkswagen, ilk Passat modelini yetmiş üç yılında tanıttı. beşinci nesil B beş, B beş buçuk ve altıncı nesil B altı kasaları ile isminden söz ettirmeyi başardı. Ve yedinci nesil B yedi kasada torpido göğsüne analog bir saat koymasıyla kendi ağırlığını göstermiş oldu. B sekiz kasayla da nam üstüne nam katmıştır. Oldukça yakışıklı ve sürücüsünü her konuda tatmin edebilen bir araçtır. Fabrikasyon paketlerin dışında aşiret paket opsiyonu geliştirilerek sunulmuştur. Ekstra göz alan, çakar sistemleri, koltuklara koruma kilimi, sinyale ve vitese tesbih opsiyonları eklenmiştir. Aşiret paketlerin birçoğu siyahtır. Eğer beyazsa zaten yüzde doksan muşludur. En dolu paketi ile en boşu arasında birçok farklar var ancak her modelinde performans, konfor ve sürüş keyfi sunuyor.